Padişah Hazretlerine karşı darbe yapmaya kalkanların içinde olduğu söyleniyor. Bu durumda idamı istenecektir.
Paşam, biliyorsunuz babasını genç yaşta kaybetti. Validesi de yakınlarda vefat etti. Kız kardeşi Feride'nin hali perişan.
Paşam, cezasını hafifletmenin, sürgüne ya da müebbete çevirmenin bir yolu yok mu?
Keşke elimden bir şey gelse. Fakat yapabilecek bir şey yok. Mustafa ile ilgili kararı Padişah Hazretleri verecek. Ne yazık ki bu konuda ona kimsenin tesir edebileceğini sanmıyorum.
Anlıyorum paşam. Paşam, sizden son bir ricamız olacak. <clears throat> Mustafa ile bir görüşme ayarlayabilir misiniz?
Sütçü Ramiz! Çık dışarı! Her tarafa dağılın. Sonun geldi sütçü. Yukarı bakın.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Ramiz amca! Yetiştim.
Dur bekle. Ah vay bana vay. Ah çocuk ah be çocuk.
Dimitri! Dimitri, kimse yok yukarıda.
Nerede bunlar? Nerede?